Geldik meşhur Merkür Retrosu'na arkadaşlar. Şimdi Merkür Retrosu herkesin böyle o korktuğu dönem. Her şey güzel gidecek diye bir şey yok hayatta. Dolayısıyla <laughs> arada bence böyle şeyler yaşamakta fayda var. Şimdi neler yaşayacağız? Teknolojik konularda özellikle iletişimde, nasıl diyeyim, güncel süreçlerinizde, sözleşmelerinizde, işlerinizde hep bir aksaklık, yavaşlama bekleyin bu dönem. Markete gittiniz, toplu alışveriş yaptınız, son anda post cihazı çalışmadı. Tekrar baştan geçirmek zorunda kaldı kasiyer her şeyi falan. Bunların hepsi yaşanıyor. Çok çok normal. Her türlü aksaklık, yavaşlamayı bekleyin dedim. O ayrı bir şey ama eski sevgililer dönebilir. Merkür Retrosu'nda mutlaka dönerler. Mutlaka bir dürtüklenirler yani. Kapınızda belirirler. Valla benim size tavsiyem ex'ten next olmaz. Eski sevgiliden iyi koca olmaz abi. Dolayısıyla kapınıza mı geldi? Aman iki egonuzu tatmin edin, sonra kış kış yani. <laughs> Başka bir şey yapmayınız lütfen. Zaten bu dönemlerde eski sevgiliniz gelmese, yeni biri gelse bile çok kalıcı olmaz hayatınızda. Merkür Retrosu ya biliyorsunuz, retro ile gelen retro ile gider. Bu lafı unutmayın ha. Her şey için geçerli bu. İş için, eş için, manitacılık durumları için. Dolayısıyla bunlara biraz dikkat edelim. Şimdi Merkür Koç burcunda retro harekette olduğu için Koç burcunun doğum haritalarımızda yönettiği ev konularında bazı yavaşlamalar yaşayabiliriz. Detaylar açıklamada.